BarışMuratYağcı, video paylaşımıyla sosyal medyanın diline düştü. Sevgilisi Nisa Bölükbaşı'na bebek ağzıyla seslendiği anları kaydeden Yağcı, "Kaç yaşındasın sen?" şeklinde eleştirildi. Survivor yarışmasını ikincilikle tamamlayan Barış, sevgilisi Nisa ile olan videosunu sosyal medya hesabından paylaştı. Bebek ağzıyla sevgilisine seslendiği anları paylaşan Barış, bir anda sosyal medyanın alay konusu oldu. Videoda, Bölükbaşı'na, "Çevgilim çen mi geldin? Çen benim çevgilim misin aşkım?" diyerek seslenen Barış, eleştiri yağmuruna tutuldu. Yağcı'nın paylaşımı sonrası kullanıcılardan, "Gözlerim ve kulaklarım yerinden çıksa keşke. Kaç yaşındasın sen? Bu nasıl bir seslenme şekli? Siz hangi zamanda yaşıyorsunuz?" şeklinde yorumlar geldi. Yarışmadan sonra birlikte oldukları ortaya çıkan çift, geçtiğimiz günlerde birlikteliklerini evliliğe taşıma kararı almıştı. BarışMuratYağcı, sevgilisi Nisa Bölükbaşı'na İstiklal Caddesi'nde diz çökerek evlenme teklifi etmişti.